Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. sekiz. Yönetmenliğini dostum Buğra Kekik'in yaptığı, dün vizyona giren bir sinema filmi. Ben de özel gösterimde izleme şansına sahip oldum. Buğra Kekik benim çok eski bir arkadaşımdır. on on iki yıldır tanırım. Benim böyle en kısa filmler yapayım vesaire, kameralar, videolar, premier, şu bu olduğum, böyle aşırı gazlı olduğum dönemlerde tanışmış olduğum bir adamdır. Tabii ben sonra kendi profesyonel hayatıma giderken bunlar benim için hobi olarak kaldı. Ama o adam için her zaman bu esas alanı oldu. Yani sanatı tamamen profesyonelliğine taşıyıp işte tiyatrolarla uğraştı, kısa filmler çekti, e, ne bileyim klipler bir sürü çekti. E, e, çekmiş olduğu bir takım web dizileri var. Yani adam hayatını buna vermiş bir adam ve şimdi de sinemada bize sekiz filmiyle karşımızda. Öncelikle şunu söyleyeyim, yönetmen tanıdığım birisi olduğu için bir torpil yapmayacağım. Hatta tam tersi, insanın tanıdığı birisi olunca daha böyle bir hata arayarak falan izlemeye başlıyor. Filmin ilk beş on dakikası sürekli böyle bu sahneyi nasıl çekmiş? Şurada bir, dene, bir devamlılık hatası mı olmuş acaba? Hmm falan diye böyle, yok kapının ka-, arabanın kapısı kapandı sesi iki milisaniye geç geldi falan gibi izliyordum. Sonra dedim ki Onur bir kendine gel. Şu film normal bir film gibi izle. Ondan sonra normal bir film gibi izleyince film gayet hoşuma gitti öncelikle. Ee, filmin benim için, çünkü herhangi bir filmin en önemli mevzusu iki olayı: senaryosu ve akıcılığıdır. Temposu. Temposu iyi ayarlanmış, akıyor, sıkılmadan izliyorsunuz. Senaryosu da güzel ve içerisinde iyi twistleri var. Bunlar şaşırtıcı böyle ters köşeler falan filmde mevcut olması bana oldukça keyif verdi. Oyuncu kadrosunda bayağı ünlü, tanınan usta isimler e, mevcut. Ama bunların hiçbirisi tabii celebrity, böyle star seviyesinde değil. Daha çok birçok yerde gördüğümüz, yani ben mesela Türk sinemasında çok fazla haşır neşir değilimdir. E, bu yüzden mesela isim olarak hepsini tanımıyorum ama sima olarak tanıdığım bir sürü karakter, e, böyle televizyonda olsun, şurada burada olsun, çeşitli filmlerde olsun birçok yerde gördüğüm insanları bu filmde de e, gördüm. Filmin şu anda iyi taraflarından bahsediyorum. İyi bulmadığım taraflarında da sonra bahsedeceğim e, tabii ki. E, oyuncu demişken oyuncuların bir de bu baba oyuncuların, daha yaşı büyük olan oyuncuların arabada beraber oldukları bir sahne var. Mesela orayı çok beğendim. Üç baba beraber arabada bir konuşma falan gerçekleşiyor. Oralar oldukça insanın hoşuna giden e, sahneler var. Filmde bir de çocuk oyuncumuz var. Çocuk oyuncu hakkında spoilerlı tarafta konuşacağım. E, şimdi konuşmayacağım. Müzikler başarılı. Yani müzikleri oldukça duyguya uygun bir şekilde, iyi şekilde gitmiş. Hatta bir tane tema müziği var. Tınısı Avengers tınısı gibi ya. Her an böyle den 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 yapacakmış gibi aynı enstrüman, yani piyanonun o tınısıyla yapılmış bir e, sürekli bir müzik var. O çok hoşuna gidiyor insanın. O oldukça hoşuma gitti. Yani çekimler vesaire hakkında söyle, özel olarak söyleyeceğim bir şey yok. İşte bir e, sinema filmi kıvamında oldukça iyi çekimlere sahip. Bazen iç mekanlarda sanki birazcık sanat tasarımından kaynaklanan bir eksiklikler var gibi gözüküyor ama bu da bütçeye bağlanabilecek bir şey olduğu için çok üstüne gitmiyoruz ama benim için en önemli olan senaryodan ve akıcılıktan, tempodan geçti. Bu da e, burada da Buğra Kekik'i tebrik edip Filmde hoşuma gitmeyen bazı şeylerden bahsetme tarafına geliyorum. Evet, filmin kötü yanları. Da hala spoilersız gidiyoruz. Spoiler tarafına gideceğim. Şimdi oyunculuk dedik, iyi oyuncular var, usta oyuncular var vesaire var dedik ama bir karakter var. Yani o karakterin oyunculuğu bana öyle bir battı ki yani neden dedim yani her şey bu kadar güzelken bu adam niye böyle oynuyor? İşte filmdeki e, Müjde'nin oynadığı karakterin kardeşi olan erkek kardeş karakteri. Yani hiç oyunculuk yok. Ben filmi izlerken sürekli dikkatimi çekti. Genelde çünkü biliyorsunuz bu kanalda falan oyunculuk üzerine eleştiri yapma ama yani oyunculuk üzerine eleştiri yapılabilecek seviyede bayağı bir amatör oyuncu da değil yani oyuncu değil. Böyle bir e, sıkıntısı var filmin. Ama çıkışta öğrendiğim kadarıyla, çıkışta böyle orada insanlarla tartışırsın falan filan ya işte orada bir tane oyuncu kızla tanışmıştık. O e, bu konuyu açtığında söyledi. Aslında o oynamayacakmış ama sette bazı problemler olduğundan dolayı o adamın o karakteri oynaması gerekmiş. Galiba o da yapımcısı mı neymiş filmin tam bilmiyorum. Kendisi oynamak zorunda kalmış ve bu yüzden böyle olmuş dendi. Ama e, her ne kadar işte zorunluluk olur, şu olur, bu olur eyvallah ama seyirci bunu bilmez. Yani sinemaya giden insan bunu bilmeyecek. Yani filmin arka planında neler yaşarsan yaşa seyirci bunu bilmeyecek, sadece filmi izleyecek. Bu yüzden bu filme birazcık darbe vurabilecek bir şey olmuş bence. O karakterin oyunculuğu e, bayağı yani oyunculuk değil. Maalesef. Buna üzüldüm. Diğer bir e, filmin negatif görebileceğim şeyi, ya şeyleri geçiyorum böyle çok küçük şeyleri söylemiyorum. Mesela flashback'e gidiş efektlerini falan pek hoşuma gitmedi. Güzel gelmedi ama e, yani bazı böyle kazadır, adam öldürmedir, işte bıçaklamadır, şudur budur. Bunları görmek istiyorum ben filmde ya. Görsem daha böyle beni etkileyecek film ama film bana bunları göstermiyor. Tamam, ben bunun e, bir bütçe problemi olduğunu biliyorum. Yani bu bütçeyle ilgili bir konu. Onu yapmak kolay kolay işler değil. E, ve zaten burada takdir de ediyorum aslında. Niye takdir ediyorum? Şimdi Buğra neyi yapıp neyi yapamayacağını bilen bir adam olduğunu gösteriyor burada. Orada amatör bir şekilde C G I yapmaya çalışabilirdi. E, amatör bir makyaj şu bu kötü bir şeyler de yapabilirdi. Onu yapmak yerine sanatsal bir şekilde işte bazı kazalardır, adam öldürmedir, işte bunları açı hareketleriyle, işte sanatsallıkla falan bize şey yapmayı, ekrana taşımayı e, seçmiş. Ama ben yine de biraz kan görmek isterdim. Umarım ileriki filmlerinde biraz daha fazla bütçeyle kaliteli işte C G I olsun, efekti olsun, practical efekti olsun, işte ne bileyim makyajı şudur budurla bu tarz ölüm olaylarını falan seyirciye şöyle daha, daha bir gösterir. Çünkü şu filmde ben böyle o kanı manı görmek isterdim. Ya bu benim sadistliğimden kaynaklanıyor da olabilir yani ama ben böyle adamı indiriyorsam böyle pat diye kanı görmek istiyorum, o kanı.
Ne, <laughs> neyse şimdi birazcık da yani bu kadar konuştuk, ne dedik, tamam senaryodan geçti adam, temposu çok iyiydi. Bir tane oyunculuğu kötü. O kanman olayı da benimle ilgili bir şey zaten. Yani çok da şey yapmaya gerek yok. Herkes kan görmeyi sevmiyor sonuç olarak ama ben isterdim böyle kanlı manlı vahşetli olsa filmde güzel olurdu. Şimdi bir de spoiler tarafına o zaman hafiften bir geçelim. Şuraya bir spoiler yazalım tekrar. Filmde bir çocuk oyuncu var. O çocuk oyuncu ayrıca bir tebrik etmek gerekiyor. Niye? Beni kandırmaya başardı ya. Ya ben şimdi filmi başta izliyorum. Çocuk oyuncunun oyunculuğunu da görünce hani zaten e, filmde bir tane kötü bir oyunculuk mevcut. Çocuğu da gördüm, baktım bu çocuk sürekli bir şey okuyormuş gibi, çocuğa ezberletilmiş gibi rol yapıyor. Ya dedim yani herhalde iyi bir çocuk oyuncu bulamamışlar dedim. Ama sonra filmin sonuna doğru film neyi açıkladı bize? O çocuğun aslında rol yaptığını açıkladı. Yani çocuk rol yapma rolü yapıyormuş. Yani çocuğun filmdeki karakterinin oyunculuk kalitesini düşük olarak düşünürsen mesela, yani rol yapmaya çalışan zaten ezberletiyormuş. Hani ben diyordum ya ezberletmişler çocuğa falan gibi rol, rol yapıyor. E tamam zaten ezberletmişler çocuğa. Yani zaten rol yapıyormuş o. Falan diye yani o hoşuma gitti. Onu öyle toparladı ya. Ben onu e, beğendim. Yani çocuk oyuncunun başta böyle ya bu rol yapamıyor diye düşünüp sonra aslında rol yapma rolü yapıyormuş ve öyle yapamıyormuş. Güzel hareketti. Çocuğun olayını sevdim. Ee, yine spoiler olarak söyleyebileceğim bir şey. Şimdi başta bu filmin iki twist'i var. Birinci twist'i bu işin bir e, reenkarnasyon olayı olması. İkinci twist'i ise reenkarnasyon olayı değil aslında. Çocuğun annesinin planı olması. Ya ben reenkarnasyonken daha çok sevmiştim. Çünkü ben böyle supernatural olayları falan daha çok seviyorum ya. Ya şimdi ben bu filme Hollywood gözüyle falan bakıyorum zaten biliyorsunuz. Çünkü kanalda incelediğim şeyler belli. Çok fazla Türk filmi incelemediğim için. Ee, bu filme cidden böyle bir cesur bir hareketler yapıyor diye e, gördüm. Dedim reenkarnasyona girmiş adam. Yani çok görmeyiz Türk sinemasında böyle şeyler. Ondan sonra onu toparladı. Ya öyle değilmişe getirdi ya. Dedim ki keşke dedim burada bir adım öteye, yani sonda bir twist daha yapar ama bir adım öteye daha da e, supernatural bir öğe ekler. Daha doğaüstü bir şeye bağlar belki diyordum. Yok, doğaüstülüğü tamamen e, yok etti. Bu bir seçim meselesi. Seven de olur, sevmeyen de olur ama bence e, ya filmin bütünlüğü açısından şu anda zaten tamam. Yani annesinin planıymış vesaire yapması elbette okeydi. Ama keşke daha supernatural bir şeye bağlasaymış. Çünkü bu da çünkü o benim e, film sevme tarzımla ilgili. Evet, spoilerlıkta fazla bir şeyimiz kalmadığına göre kapanışa geçebiliriz. Ee, özetle Film iyi. Senaryosu, akıcılığı vesaire iyi. Yani tutup da bir tane adamın oyunculuğuna kimse benim kadar takmaz diye düşünüyorum. Belki fark etmezsiniz bile zaten. Ee, Türk sinemasında şu anda baktığımız zaman benim aslında çok fazla ilgilenmeme sebebim, sürekli yabancı tarafta e, bir şeyler izleme sebebim nedir? Ciddi film yapılmamasıdır. Bizde ya absürt komedi ya romantik komedi, sürekli böyle bir şeyler var. Ya da ciddi bir şey yapacaksa da mafya yapıyor. Yani ama bakıyorum buna mesela. Adam ciddi ciddi film yapmış bir tane. Yani bu tarz filmlerin artması lazım ve böyle yönetmenlerin de desteklenmesi lazım. Ve e, arkadaşım <laughs> olduğu için demiyorum, gerçekten e, böyle işlerin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Kaliteli bir film yapmış. Tavsiye ediyorum kesinlikle gidip izlemenizi. E, bu tip filmlerin de artmasını siz de isteyeceksiniz diye, diye düşünüyorum. Yani ciddi konulu, iyi bir tempoya sahip ve biraz beyin jimnastiği yaptıracak bir kurguya sahip. Bazı insanlar bu filmin kurgusu da kopuk falan diyecektir ama yani ben bu çok benim sevdiğim tarz bir e, anlatım tarzı. Bu tarz bir anlatım tarzının e, benimsemiş olması hoşuma gitti. İşte flashbacklerle yavaş yavaş bir şeyleri öğreniyorsun. Ha demin bu şundan dolayı olmuş falan diyorsun. Böyle insanın beynini çalıştıran filmler her zaman benim desteklediğim filmlerdir. Buğra Kekik'i de tekrar buradan tebrik ediyorum. Filmi de izlemenizi hepinize tavsiye ediyorum. Kırmızı Koltuğun bir bölümünün daha da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.